Benlerin kansere dönüşmesi, kanserleşmesi temelde çevresel faktörlerin de katkısı olabilecek olsa da ki en önemlisi güneştir, ultraviyole güneş ışınlarıdır. Genetik yatkınlık da olması gerekir. Dolayısıyla kronik travma, örneğin sürekli işiyle alakalı, kişinin mesleğiyle alakalı çeşitli nedenlerden benlere kronik travma olması, sürekli berberin sürekli bir hem de riskli olan bir beni sürekli işte tıraş olurken yaralaması tabii ki kanser riskini arttırır. Ama bir beninizi kaşırken bir kere kanadı diye bu kansere neden olmaz. Benlerde de kanser riski neye göre artar deriz? İşte A, B, C, D, E kriterleri vardır. Kenarları düzensizse, asimetrikse, büyüklük olarak 6-8 milimetreden büyükse, tek renk değil de işte bir tarafı açık bir tarafı koyu olacak şekilde ise, sınırları düzensizse, zeminden yükselme eğilimindeyse, bazı benlerin etrafında böyle damarlanmalarda artış olabilir. İşte o tarz bulgular varsa bunlarda hani kanserleşme ihtimali bir tık daha yüksek olabilir. Bunun değerlendirmesini de tabii ki bir dermatoloji uzmanının yapması daha doğrudur. Çünkü onlar ışıklı büyüteçlerle bakarak bize göre daha ayrıntılı değerlendirirler. Ve risk görürlerse zaten alınması için o benin ya da en azından biyopsi alınması için büyük bir bende bize yönlendirirler uygunsa. Benin bir kez böyle kaşındı, kanadı diye kanser olması söz konusu değil. Ya da hasta aynaya baktığında hoşuna gitmiyorsa, gidip aldırmak istiyorsa benini, o ben alındı diye kanserleşme riski söz konusu değil. Ama bazı kriterler varsa o benlerden biraz şüphe duyulmalı. Bir dermatoloji uzmanına gidip gösterilmeli.